Müslümanların başına geçen insanların önce niyetini düzeltmesi lazım. Hangi işin başına geçiyorsa. Yani bunun kademeleri olabilir. Küçük memuriyet olur, büyük memuriyet olur, valilik olur, daha yüksek mevkiler olur, devlet başkanlığı olur, efendim veyahut bir yerde müdürlük olur, amirlik olur. Hepsi girer bu işin içine. Niyeti iyi olacak. Emri altındakilere niyeti, kalbi temiz olacak bir. O zaman onlar onu sayarlar. İyilik yapacak onlara mümkün olduğu kadar, o zaman onlar onu severler. Onların iktisadi bakımdan güçlenmesini sağlayacak, mallarını arttıracak tedbirler alacak. O zaman Allah da onun dünyada ahirette mallarını arttırır. Yani maddi manevi çok kazançlara erer. Zayıfı tutup da ezdirmezse, haklı olan zayıfı, haksız olan kuvvetlinin karşısında müdafaa edebilip de zayıf, zayıfı koruyabilirse, o zaman Allah da onun hakimiyetini sağlamlaştırır, sağlam temellere oturtur, yardımcısı olur, kuvvetlendirir. Adaletle hüküm sürdüğü zaman da ömrünü uzatır. İdarecilik zordur, mesuliyetlidir, veballidir. İslam'da çok büyük vebali vardır bu idareci olmanın. Bu idareciliği bu niyetlerle, bu tarzda yaparsa bu mükafatlara erer. Bunu yapmazsa o zaman hali harap olur. Allahu Teala Hazretleri cümlemize idareci olduğumuz sahalarda Resulullah Efendimizin tavsiye ettiği şekilde hareket etmeyi nasip etsin. Siz de ailenizin reisisiniz. Yani bir ailen var mı? Hanımın var mı? Çoluk çocuğun var mı? Var. Tamam. Sen de bir reissin. Sen de onların işine iyi bakacaksın. Kazancı helalden sağlayacaksın, çocuklarını güzel terbiye edeceksin, evini evine bakacaksın, evde yokluk, kıtlık olmamasına dikkat edeceksin efendim e, ve onların maddeten manen gelişmesine çalışacaksın. Bir de üstelik bir idari vazifen varsa, bir devlet memuriyetin varsa, o memuriyete de sımsıkı sarılıp orada Müslümanların hayrına efendim, canla başla çalışacaksın. Müslümanların işiyle ilgilenmedi mi, onlardan bile sayılmıyor insan. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki, Müslümanlar bir vücut gibidir. Nasıl vücuda ayağa diken battığı zaman geceliğin uykusuz kalır, ayağı zonklar, efendim ateşi her tarafa yayılır. Müslümanlar öyle olacak.
Ve yek vücut olacak. Maalesef bu kadar meşhurdur bu fikir. Herkesin bildiği bir şeydir. Herkesin ezberinde olan bir şeydir. Fakat Müslümanlar bugün bu havada değildir. Bu terbiyede değildir. Bu çalışmada değildir. Parça parçadır, bölük bölüktür, fırka fırkadır, grup gruptur. Boyuna birbirleriyle uğraşmaktadır. Kafirler birlik beraberlik olurlar. Yanına yanaştırmazlar insanı. Değil senin onlardan bir şey alman, hakkını bile vermezler. Kale gibi dururlar. Müslümanlar da parça parçadır. Müslümanları zarara uğratmak için kafirin gelmesine lüzum yok. Müslümanların birbirlerine dertleri yeter. Verdikleri zarar yeter. O kadar böyle bir merhametsiz, efendim ilgisiz, perişan durumda Müslümanlar. Yani akıl alacak bir şey değil. Herhalde bir asırlık bir zamandan beri daha net olarak İslami terbiye gevşediğinden oluyor bu. İslam'ın özünü bilmediklerinden oluyor. Hadisleri okumadıklarından oluyor. Ayetleri okumadıklarından oluyor. Bir, bir de muhterem kardeşlerim, lafı duyuyorlar da harekete geçmiyorlar. Yani bildiğiyle amel etmiyor. Bildiğini tatbik etmiyor. Kötü olan şey bu. Peygamber Efendimizin zamanında içkinin haram olduğuna dair ayet gelir gelmez sokaklardan böyle şarıl şarıl sel gibi içkiler akmış. Devirmiş bütün şeyler. Eskiden evinde küp bulunan, şarap muhafaza eden, efendim onu içen insanlar hepsi küpleri devirmiş. Yani tereddüt etmeden anında tatbik etmiş. Müslümanların en büyük kusurlarından birisi bildiğini tatbik etmemek şimdi. Sanki böyle koyun kavan, kaval dinler gibi dinleme hali var. Dinlediğini de anlamaz hali var. Anlasa bile tatbik etmez hali var. Halbuki duyduğu bir şeyi aynen tatbik edecek. Müslümanın bakışı Allah'ın nuruyla bakar, söyleyişi Allah'ın efendim şeyiyle söyler. Yani Müslümanın bir heyecanı olacak, kalbinde ışıl ışıl bir nur menbaı olacak, bir hareket enerji menbaı olacak. Ölmüş adam. Caminin kenarı çöp, efendim sokağı çöp, çamur, mezbele, evi efendim pis, pasaklı. Ya otuz liraya, elli liraya kireç alıp da sıvayamadın mı şu duvarı? Bir kutu, bir kutu efendim plastik boya alıp da şu merdiveni sıvayamadın mı pis, nasıl için rahat ediyor? Yolda şimdi bir camiye girdik, kapıyı yokladık, baktık, kapalı gibi geldi. Yandaki daireyi çaldık, kimseyi bulamadık. Ben gene bir daha yokladım, arkadaş yoklamıştı, ben yokladım. Kapı açıkmış meğerse, açtık girdik, namaz kılacağız şeyde. Sıralar var, kara tahta var, orada namaz kılıyoruz.
Şimdi ben namaza durdum, arkadaşın da sünneti kılmasını bitiriyorum. Sağa baktım örümcek ağı, sola baktım toz, öbür tarafa baktım bilmem ne. Burası caminin Kur'an öğretilen yeri. Tahtaya yazdım. En-nezafetü minel iman. Temizlik imandandır. Et-tahuru şatrul iman. Temizlik imanın yarısıdır. Altına da dedim ki örümcek ağlarını temizleyin, tozları alın, pırıl pırıl yapın şurayı dedim. Bir daha görmeyeyim dedim. Şimdi o müftü geldi sanacak belki, kaymakam geldi sanacak. <laughs> Tahtaya yazdık, güle güle çıktık. Ama ayıpladım yani. Ya bir küçücük oda, üçe üç, dokuz metrekare bir oda. Oraya kaç tane çocuk geliyordur. Hadi çocuklar bugün burayı temizleyelim. Örümcek ağları şey yapmış. Ben alırdım belki uzansaydım ama almadım, öyle yazdım. Yani temiz olacak Müslüman. Temiz olacağını Peygamber Efendimiz söylemiş, bizim heyecanımız geçmiş. Olmaz öyle şey. Pırıl pırıl olacağız. Ne çamur olacak. Şimdi biz mahallemizde çamuru engelleyemez miyiz? Engelleriz. Evimiz fakirhane olsun. Duvarı bir kireç badana yapamaz mıyız? Köyümüzde yapmıyor muyduk? Yaparız. Eskilerin bir şeyi hoşuma gider. Hep vaazda söylerim. Çocuklarına renkli koyu elbise giyenleri ayıplarlarmış eskiden. Neden? Ha, kiri boyu belli olmayacak elbise giydiriyor. Ne kadar ayıp. Au. Kiri belli olmayacak koyu elbise giydiriyor çocuğa. Onun için korkmadan bembeyaz giydirirlermiş. Kirlendi mi temizleyecek. Temiz. Müslüman tertemiz. Duyuyorum eskilerden şeylerden. Namaz kıldığı şalvarı ayrı. Hemen namaz kılacağı zaman ayrı şalvarı giyermiş. Bilmem çamaşırı kaç defa yıkarlarmış. Evin içi kaç defa badana olur. Senede bir sonbaharda bir ilkbaharda. Ocağın içinde her gün aş pişer. Sac ayağının üstünde odunlar yanar şey yapar. Hemen kireci getirirler, bembeyaz şey yapıverirler. İnsanın içinde tahtaları kazırlar. Ben bilirim. Kazırlar ki şey olmasın. Yağ damladı mı kazımadan çıkmaz. O zaman vernik yok, cila yok. Ama insanın içinde temizlik duygusu oldu mu, Müslümanın evine girersin, yastıkların örtüleri bembeyaz, sana örtükleri yorgan bembeyaz, efendim her şeyi tertemiz. Temizlik. Ve Allah'ın temizlik emri var. Dinimizin temizlik emri var, biz temiz değiliz. Neden? Öyle Müslüman olmaz. Heyecanı geçmiş, pili bitmiş. Pili bittiği zaman saat bile doğru göstermiyor. Elektronik saat, hesap makinesi, tuşlarına basıyorsun, hesap yanlış çıktı. Ya hesap makine de yanlış yapar mı? Yapar. Pili zayıflayınca yapıyor.
Pili zayıfladığı zaman yanlış yapıyor. Toplamayı, çıkartmayı, çarpmayı, bölmeyi şaşırıyor. Müslüman da öyle. Pili zayıflayınca namazı da şaşırıyor, kocalığı da şaşırıyor, karılığı da şaşırıyor, hocalığı da şaşırıyor, talebeliği de şaşırıyor, ibadeti de şaşırıyor, dünyayı da şaşırıyor, ahireti de. Allah bize yeniden bir şevk ve heyecan versin.
Amin.
Neler yaparız? Neler yaparız şevk ve heyecan içinde olsak? Gül gülistan olur her taraf.